Bunlar benim nüfus cüzdanım. 50 yıllık, 60 yıllık nüfus cüzdanım. Bunlar da bana askerde eşimden, dostumdan gelen mektuplar. Bu sandığın içerisinde 50 yıldır sakladım. Bunlar çekilmiş resimlerim.
Alacağım.
Habib Saygılı, 5-11-1951 doğumluyum. 1971 yılında Temmuz ayında askere gittim. 4 ay Acemi Birliğim Ankara'da geçti. Dağıtımım Doğu Beyazıt Ağrı'ya çıktı.
Evet efendim, bu sandık ne kadar yıldır saklıyorsunuz? Neler var bu sandıkta?
Bu sandıkta benim için çok önemli, değerli şeyler var. Askerliğim süresince bana eşimden, dostumdan, yakınlarımdan gelen mektupları bu sandığın içerisinde sakladım. Bu sandık benim ilkokul yıllarımda da okul sandığında ders kitaplarımı bunun içinde barındırıyordum. Sakladım. Ve şimdi bu abimden gelen mektupları açıp okudum. Zaman
Neler var efendim? Çok duygusal anlar yaşadınız. Neler var burada? Hangi anılar birikmiş?
Bu mektubumda anılarım şöyle. Ben Ağrı'ya ilk vardığımda Ağrı'yı gördüm. Nüfus tabelasında Ağrı'nın nüfusu 30 bin yazıyordu. Düşündüm, Kozan'ın nüfusu da 30 bin. Neden Kozan il değil de Ağrı il diye zoruma gitti, ağrıma gitti. Benim askerliğimi de büyük bir yerde yapmam hayalimdi. O da bana nasip olmadı. Doğu Beyazıt'ta Ağrı'yı gördüm. Abime mektup yazdım. Abi dedim, Kozan il değil de neden Ağrı il 30 bin nüfuslu dedim. Abimin de bu içinde uhde olmuş demek ki askerliğimin biteceği yıllara yakın günlerde bana bir mektup yazdı. Kardeşim, sana bomba gibi haberlerim var. Birincisi kız kardeşimin nişanı oluşu. İkincisi Cumhuriyet'in 50. yılında Kozan'ın il olacağını yazdı. Sen de nasip olursa gelip oy kullanırsın bu seçimde dedi. Aradan 50 yıl bitti. Ben 15 Ocak 1973'te askerliğimi bitirdim. Şu an 50 yıl bitti. Bitti, Kozan hala il olacak. O zaman öyle bir söylentiler vardı, olmadı. Daha sonra yine bir söylentiler vardı, olmadı. Şimdi istiyorum ki Cumhuriyet'in 100. yılında neden olmasın? Cumhuriyet'in 100. yılında il sayısı 100 olsa, Kozan da bunun içinde olsa benim için çok iyi olur. Bugüne kadar olmuş, gelmiş hükümetlerin hepsini iyi kötü yakinen biliyorum. En güçlü hükümet bu 20 yıldır hükümet. Bunlar da il yapamazsa bir başkasının yapacağını düşünemiyorum. İran'a sınırdı. Öyle bir şeyler yok. Sadece ulaşım zordu. Askeriyede o zamanlar su sıkıntısı da vardı. Elektrik sıkıntısı vardı. Jeneratörle idare ediliyordu. Ben orada 10 parmağımda 10 marifeti olan biriyim. Oranın sinemasını ben yönettim. Ben idare ettim. Ben geldikten sonra sinemayı dahi çalıştıramadılar. Yeni bir makine aldılar. Benim kullandığım makine 110 voltta çalışıyordu. Amerikan malıydı o makine. Ben geldikten sonra o makineyi kimse kullanamadı. Beni onun için izine bile göndermedi. Kurmay Başkanı Eşref Cenker, hiç unutmam. Şimdiki askerlik şartlarıyla o günkü askerlik şartları kıyaslanamaz ki. Bugün son derece rahat. Herkesin koğuşu olsun, yatağı olsun, yemeği olsun, her şey çok farklı. Herkesin son derece modern, uçak olsun, silah olsun, ne bileyim ulaşım olsun, yollar olsun kıyaslanamaz. Mümkün değil. Görüyorum çünkü inanamıyorum ki bakıyorum askere gittim geldim diyor. Daha dün gittim diyorum. Ama ben düşünüyorum şimdi şu an 50 yıl, bu az bir yarım asır benim gidip gelmem.
Evet.